Muharrem. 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 İzlediniz mi?
Neyi be?
İzlediniz mi?
Niye
Neyi ya?
İzlediniz mi haberleri?
Neyi abi?
Haberleri. Pembe meşhur bir mankeni dövmüş.
İzledik Ethemciğim, izledik. Hem meyhanede izledik hem de televizyonda kaçırdığımız pozisyonları tekrar izledik.
Yalnız çok sakat bir durum var usta. Dövdüğü gacı Balyoz Muzo'nun sevgilisiymiş.
Çok doğru. Pembenin yanına bırakmazlar bunu.
Balyoz Muzo o gece sarhoş olduğu için olaya müdahale edemedi ama şimdi garanti her yerde fellik fellik Pembe ablayı arıyordur Şipşak.
Selamun aleyküm koçlar.
Allah, Balyoz Muzo.
Pembe denilen o kadın nerede oturuyor söyleyin bakalım.
Vallahi benim hafızam pek iyi değildir.
Benim de öyle. Yaşlandık ne de olsa değil mi? Çok fena unuturum her şeyi ha. Pardon, soru neydi?
Soruyu şimdi soracağım. Belki bu hatırlamanızı sağlar ha?
Kamelya Caddesi Gardenya Sokak No 7.
Bak! Ben demedim mi hatırlamanıza yardımcı olur diye. Bu tür hafıza kayıplarına birebir gelir. <laughs> Yürü!
Eyvah, biz ne yaptık be?
Ne yapacağız? Kurşuna adres tarif ettik.
Hemen Pembe ablayı arayalım abi.
Adamın geldiğini haber verelim Şipşak, hadi.
Eyvah, telefon açmayayım en iyisi. Balyoz Muzo arıyorsa.
Saçmalama be Pembe. Adam telefon ederek mi öldürecek seni?
Öyle deme. Mafyanın usullerine akıl sır ermez. Telefon kablosuyla adam boğmuyorlar mı ana? Onu yapıyorlar sana, bunu da yapıyorlar.
Aman be ana ya. Amma abarttın ha. Ben bakarım.
Dur kız, ben bakarım. Şşt, şşt.
Aa!
Şşt, şşt. Alo buyurun canım, karşı köşedeki tüpçü dükkanı burası. Tüp mü lazımdır?
Pembe, bırak zırvalamayı, benim Muharrem.
Muharrem, Muharrem. Aman be kıllı toparlak sen miydin, ödümü kopardın. Ben de sandıydım ki. Korkacak bir şey yok ana.
Var Pembe var. Korkacak bir şey var. Çünkü Balyoz Muzo demin buraya gelip senin adresini aldı, oraya geliyor.
Ay ne oldu? Ne oldu?
Abla.
Anam balyoz geliyor, Muzo geliyor balyoz.
Yok bir şey.
Ay, kahveden adres almış buraya geliyor.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Divanın altına saklayalım abla. Orada bulamaz seni.
Bu divanın altına
Tabii ya. Balyoz Muzo divanın altına bakmayı akıl edemez.
Yalın.
Selim, bu herif seninle aynı zekada değil oğlum.
Pardon, orasını düşünemedim.
Ya ne yapacağız şimdi?
Lan şimdi ben pisi pisine öleceğim, gençliğimi de duyamadım.
Telaşlama Pembe, saklayacağız şimdi seni. Ama burada değil.
Nerede? Nerede? Nerede?
Siz kalın burada. Gel benimle.
Sen kal burada.
Gel.
Abi burada giderim.
Kız. Menekşe. Anam dur. Dur anam anam. Menekşe.
Ne oluyor ya?
Beni Allah rızası için saklayın anam.
Aa, ne oldu Pembe?
Yandım anam.
Ne oldu Pembe abla, ne oldu Bedir'e ya?
Sorma Ferhat, durum vahim.
Buraya geldim
Aa,
Bir oturun, bir oturun, bir nefeslenin ya. Bir oturun ha.
Oğlum dün meyhanede dövdüğüm mankenin sevgilisi mafyaymış oğlum. Beni öldürmeye geliyor.
Boşuna dememişler. Eceli gelen Pembe cami duvarına pisler diye. Bak doğru çıktı işte.
Sus.
Yani herif seni öldürecek öyle mi Pembe abla?
Maalesef oğlum öldürecek. Geliyor orada.
O zaman çıkıp sana yer bakalım Pembeciğim, ha? Ne dersin?
Yer mi dedin, ne yeri?
Aa, ölecek biri ne yere bakar Pembe? Tabii ki mezar yeri. Sana şöyle deniz manzaralı dubleks bir mezar yaptıralım mı? Ha, ne dersin?
Ulan elinize düştüm ya, geçin dalganızı anam geç. Lan sen ne yapıyorsun?
Oh, ne vuruyorsun ya?
Yapıyorsun?
Yanlış anlama Pembe. Tabutun ölçüsünü alıyorum ya. Nasıl istersin tabutu? Meşe mi olsun kayın mı?
Anam bir burada can derdine düşmüşüm. Siz eğlence derdine düşmüşsünüz. Ayıp ha.
Pembe doğru der. Hiç doğru değil yaptığınız.
Canım benim.
Aman be nene, şaka yaparız ya.
Yanlış anlama Kısmet ana, takılıyoruz işte ya.
Saklayacağız tabii ki Pembeyi. Kurda kuşa yem eder miyiz hiç pembemizi?
Heh, canım sen iyi bir karısın kız oynak. Canım benim.
Ne iyiliği be. Seni hiç başkasını öldürtür müyüm ben? Kendimi öldüreceğim inşallah.
Görüyor musun?
7 numara burası baba.
Pembe! Aç kapıyı! Pembe! Aç kapıyı!
Kim o?
Ecel! Aç kapıyı!
Tamam kızma, açıyorum abi. Aa, hoş geldiniz. Şu an müsait değiliz. Başka zaman gelebilir misiniz abi?
Pembe nerede?
Sorma sahip, ne yapacaktınız Pembe'yi?
Kendisini kırmızıya çevireceğiz de azıcık. Renk değişikliği iyi gelir.
Ay öyle mi, ne güzel.
Boyacı mısınız abi?
Onun gibi bir şey aslanım. Tek farkı boyacı boyarken fırça kullanır, ben boyarken tabanca kullanırım. Arayın evi!
Tamam baba.
Sizin eve girdiler Pembe.
Vallahi içeride seni arayacaklar.
İnşallah ben bizim evde değilimdir anam. Yoksa vallahi beni kurşuna dizerler bunlar.
Deli deli konuşma Pembe ya. İnşallah bizim evde değilimdir de ne demek. Sizin evde değilsin tabii, buradasın.
De tabii değilim. Ama ne bileyim kafamı kaldı anam bende. Korkudan şurada ölüp ölüp diriliyorum vallahi gerçekten.
Hadi hadi içeri gir hadi.
Giriyorum giriyorum.
Evde yok baba.
Her tarafa baktık, yok baba.
Şu kartı alın. Geldiğinde pembeye verin.
Bu ne kartı?
Civardaki en iyi mermercinin kartı.
Ablam mermercinin kartı ne yapacak ki abi?
Gidip kendine istediği gibi bir mezar taşı yaptırsın.
Oldu o zaman. Biz veririz bunu anama.
O beni aleme madara etti. Ben de onu öldürüp şanımı kurtarmazsam bana da balyoz muzo demesinler. Akşama gene geliriz.
Akşama müsaitiz abi, bekleriz.
Oh, ucuz atlattık. Çaktırma da anama bakalım. Ha, hadi.
Gözün aydın Pembe abla, gittiler.
Çıkabilirsin artık, tamam.
Gerçekten gittiler mi anam? Ben şimdi yırttım mı?
Gittiler, gittiler,
Maalesef yırttım Pembeciğim.
Aman yırttım anam. Yırttım, Şükürler olsun be.
Otur otur.
Yırttın, hadi.
Yırttım anam. Yırttım be, yırttım. Şükürler olsun. Vallahi yırttım. Yeter ha.